Kritik haftaya girmiş bulunuyoruz. Yarın Fed'in faiz kararı var. Cuma günü de Trump ve Çin'in görüşmesi. Bunları ve daha fazlasını değerlendireceğimiz Diplomas Ekonomist'in piyasa yorumuna hoş geldiniz. Başlamadan önce yarın 29 Ekim, biz Türklerin en önemli bayramlarından, belki de en önemlisi olan 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun şimdiden. Evet, artık Cumhuriyet bayramlarımızı maalesef büyük bir coşku ve sevinç yerine buruk bir mahcubiyetle kutlamak zorundayız. Ancak başta başbuğ Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının bize armağan değil emanet ettiği bu cumhuriyete elbet sahip çıkacağız ve cumhuriyet düşmanlarını ezeceğiz. İşte o zaman coşkuyla, gururla kutlayacağız. Amerika'dan başlayalım. Amerika tarafında yarın Fed'in faiz kararı var ancak piyasalar yeni rekorlar kırıyor. Piyasada güzel yükselişler var. Peki bu yükseliş sağlıklı mı yoksa bir balona mı işaret ediyor? Baktığımız zaman küçük ölçekli şirketleri burada gözlemlemek faydalı oluyor. Çünkü birkaç tane büyük şirketle beraber mi endeksi fiyatlıyorlar yoksa küçük ölçekli şirketlere de para girişi var mı? Buna baktığımızda ise evet var, küçük ölçekli şirketlerin içinde bulunduğu Russell 2000 endeksi de yükselmeye devam ediyor. Diğer endeksler de yükseliyor. Şu anda yükseliş sağlıklı gözüküyor ve önemli analistlerin yaptığı açıklamalarda da piyasada coşku miktarının fazla olmadığı, hatta hala daha düzeltmeyi bekleyenlerin olduğu, kenarda bekleyen bir çoğunluk olduğu gözüküyor. Yarın peki ne olacak? Bu FED faiz kararıyla beraber piyasalar yeni rekorlar mı kıracak? Yoksa düzeltme olabilir mi derseniz, Fed'in faiz kararı verdiği günlerde piyasa çok volatil oluyor ve o günlerde aslında işlem yapmamak da güvenilir bir seçenek olarak birçok insan bu disiplini benimsiyor. Yani bunu ben de tavsiye edebilirim aslında. Fed'in faiz indirdiği günlerde bir alım ya da satım yapmamak piyasayı daha iyi okumanızı sağlayacaktır. Bugün de belki Fed kaygısıyla beraber birazcık kar realizasyonları gelebilir. Ama biz makro ölçekten bakıyoruz. Kendi paramızı yönetirken yanılma payımızı en aza indirmek istiyoruz. Ve makro ölçekten baktığımız zamansa durum bir hayli pozitif. Şu anda kapanma olmasına rağmen endeksler yeni rekorlar kırıyor. Ve Trump ve Çin anlaşacak gibi gözüküyorlar. Çünkü eğer iki ülkenin lideri buluşacaksa, daha önce de söylemiştik, çoktan anlaşma olmuştur. Liderler kişisel diplomasi yürütemezler. Zaten ülke başkanlarının da genel olarak sizin de çok iyi bildiğiniz gibi vasıfları, becerileri çok zayıftır. Arkalarında stratejik unsurlar bu pazarlıkları yürütürler, anlaşırlar, sonra liderlerini bir araya getirip fotoğraf çektirirler.
Ama işin içinde tabii Trump olduğu zaman her zaman bir risk payı bırakmak lazım. Çünkü bir anda bir delilik de yapabilir ama tabii ki bu küçük bir ihtimal. Bunlar olduktan sonra sadece geriye hükümetin kapanma meselesi kalıyor. Bu da bir yerde sonuçlanacak ve hükümet açılacak. Bunların her biri olduğu zamanda da zaten halihazırda şahlanmış artan borsaların daha hızlı hareket etmesini bekleriz. Bunun yanında doların değerlenmesini beklerim. Çünkü Amerika tarafındaki gerginlikler bittiğinde halihazırda zaten düşmüş, değer kaybetmiş dolar endeksi yukarıya yön kıracaktır. Şu anda da zaten toparlanmaya, yukarıya gitmeye çalışıyor. Bu da Euro'ya karşı değer kazanmasını sağlar. Böyle bir durumda da Euro pozisyonu taşıyanlar Amerikan borsasına, Amerikan tahvillerine akın ederler. Bu da borsayı daha ileriye taşır. Peki bu Amerikan borsası nereye kadar gider? Bir balon oluşur mu? Bir yerden sonra çok fena çakarlar mı diye soracak olursanız aslında bunu şimdiden düşünmeye gerek yok. Günlük bir şekilde takip edip yatırımımızı aktif yönettikten sonra çoğu riskten korunmuş oluyoruz. Sadece daha ileri bir projeksiyona bakacaksak şu anda yükseliş kanalında ve bu yükseliş kanalı açısı hiç sıkıntı değil. Çok sağlıklı bir açıda. Eğer yüksek zirvelere daha fazla gidecekse hızlı bir şekilde bu yükseliş kanalını yukarıya yönlü kırması lazım. Bana sorarsanız bu kanalı kıracak, yeni bir kanal oluşturacak, daha dik açılı. Ve en son aşamaya gelindiği zaman da o yeni oluşturduğu kanalı da bir daha kıracak ve işte altında, gümüşte aslında gördüğümüz parabolik o dimdik yükselişi göreceğiz. Bu sefer çevrenizdeki herkes size diyecek ki ya Amerikan borsası çok iyiymiş, biz de alalım. Bu sefer farklıymış. Bu sefer hep yükselecekmiş, düşmeyecekmiş. Siz diyeceksiniz ki ya bu zamana kadar almadıysanız şimdi çok pahalandı ya, ben satmayı düşünüyorum. Sen şimdi mi alacaksın? Size sinirlenecekler ya da sizi aşağılayacaklar kendi kafalarına göre. O dönemlere gittiğimiz zaman işte piyasadaki coşkunun çok arttığını, artık FOMO yani Fear of Missing Out, kaçırma korkusuyla alım yapıldığını, piyasadaki fiyatları insan davranışlarının belirlediği zamanlara geldiğimizde biz daha temkinli olacağız. Kendi korunma yöntemlerimizi devreye sokacağız. Bu yöntemleri ve nasıl yapacağımızı o günler geldiğinde konuşacağız. Şu anda günlük bir şekilde takip etmeye devam. Nasdaq gayet güzel. S&P 500'ü genel olarak esas alıyoruz, bakıyoruz. Sağlıklı mı değil mi? Yükseliş tabana yayılıyor mu? Russell 2000'e bakıyoruz. Ama yatırımımızı Nasdaq endeksine yapıyoruz. Ana hikayemiz orada. Şimdi altın gümüşe gelelim. Altın gümüşte birazcık daha düşüşler oldu. Tabii satmayanlar, bu bir düzeltme diyenleri bir korku salmaya başladı.
Şimdi ne yapalım? Şimdi satalım mı derseniz artık düşüş iyice olduğu için belki bir tepki yükselişi yapabilir. Ama bu tepki yükselişi yaptığında insan psikolojisi gereği siz bunu bir tepki yükselişi olarak değil, tamam düzeltme bitti şimdi yükseliyor olarak değerlendireceksiniz. Ve bu bir yerden geriye dönmeye başladığında gene satmaya eliniz gitmeyebilir. O yüzden bir kere şunu kabullenmekte fayda var. Altını mutlak bir para kazanma aracı olarak mı portföyümüzde tutuyoruz? Yoksa bizi dolara karşı koruyacak, acil kriz günlerinde bir sigorta görecek, volatiliteyi azaltacak bir enstrüman olarak mı tutuyoruz? Para kazandırmasa bile %10, %20 dursun mu diyoruz? Şimdi eğer para kazanmamak amacıyla ya para kazanmayı önemsemeden böyle bir enstrüman olarak tutuyorsanız tutmaya devam edebilirsiniz. Ama eğer portföyünüzün çok yüksek bir kısmını koydunuz ve para kazanma amacıyla işlem yapıyorsanız o zaman teknik disiplinlere riayet etmeniz lazım. Yani ben alayım altın her zaman gider diye bir şey yok. 2011'de benim de yakından tanıdığım bir insan bütün emekli ikramiyesiyle aldı. Senelerce zararda kaldı dolar bazlı. Senelerce o altın oradan düştü. Bir daha da artmadı kolay kolay. Daha işte 1,5 sene önce falan zararını kurtardı. Bu sırada yaşadığı psikolojik durumu siz düşünün. Yani o yüzden altında eğer çok yüksek bir portföy koyup, portföy yüzdesi koyup para kazanma amacıyla yönetiyorsanız aktif bir şekilde yönetmeniz lazım. Satmanız gerektiği zaman da satabilmeniz lazım. Aynı şey gümüş için de lazım. Hatta gümüş için daha da fazlası. Yani gümüşü altın gibi portföyde zaten volatiliteyi düşürsün diye tutamazsınız. Çünkü Amerikalıların deyimiyle zaten şeytanın metali çok volatil. Yani kripto paralardan falan çoğundan daha volatil bir olay. Çok hızlı yükseliyor, çok hızlı düşüyor. Teknik disiplinlerle bunu algılamak çok zor çünkü tamam artık düzeltme gelecek dediğiniz yerden, alım fırsatı verecek dediğiniz yerden çok hızlı bir şekilde yukarıya gidebiliyor. Tamam artık dengeli, sağlıklı yükseliyor dediğiniz yerden çok sert düzeltmeler yapabiliyor. Yani şeytanın metali demekte de çok haksız değiller. O yüzden gümüş konusu zaten bu riski yönetebileceksiniz. Psikolojiniz kaldırabilecekse yatırım yapmanız gereken bir şeydi. İlk defa yatırım yapanlar bu parabolik yükselişte maalesef şu anda tanışmış oldular. Bundan sonra benim söyleyebileceğim bir şey yok. Henüz gümüşte ya da altında alım fırsatı görmüyorum. Kripto paralara gelelim. Kripto paralarda toparlanamama devam ediyor ama kripto paralar istekli. Hala kalp attığı gözüküyor. Hala kripto paralarda kalp attığı gözüküyor ve bir yerden toparlanacağını ben düşünüyorum. Özellikle Kasım ayında Fed'in bu faiz indirimlerinden sonra likiditenin artmasıyla, belki bu Nasdaq'ın da birazcık daha yukarılara gitmesiyle Oralarda toparlanabilir. Ama toparlanacaksa, yükselecekse, işte Bitcoin 140 bin dolara gidebileceğini düşünüyorum sene sonuna kadar mesela. O zaman yatırım yapmalı mıyız derseniz benim mantığım almıyor. Şu anda Nasdaq ve kripto paralar, Bitcoin özellikle korelasyonu çok yüksek. Yani aynı anda hareket ediyor. Nasdaq yükselirse yükseliyor, Nasdaq düşerse düşüyor. Ha bazen Nasdaq yükselince işte yükselmeyebiliyor. Bazen ona göre daha fazla kazandırıyor ama riski de bir o kadar fazla. Şahsen ben Bitcoin'e ayırdığım bütçeyle kaldıraçlı Nasdaq fonu almayı tercih ederim. Çünkü daha rahat kontrol edebiliyorum. Ne yapacağını daha iyi anlayabiliyorum. Bitcoin, kripto paralardaki riskler çok daha büyük. Bazı dönemler oluyor. Bu söylediğimin tam tersi de olabilir. Ama şu an o dönemlerde değiliz. Hani çok daha yüksek bir potansiyel var ise zaten evet, yatırımlarımızı o yönde de %5'in üzerine çıkartabiliriz ama şu anda böyle bir şey gözükmüyor. Kasım ayını bekleyeceğiz. Şu anda almak çok çok erken olur. Borsa İstanbul'a gelelim. Borsa İstanbul'da Cuma günkü yükseliş aslında duraksasa da devam ediyor gibi gözüküyor. Bu hafta fazla bir hacim olmasını ben beklemiyorum. Çünkü bugün yarım gün, yarın tatil ve sonra da Perşembe, Cuma hafta sonu riskini almak istemeyenler alıcı konumuna geçmeyecektir. Yani alıcıların daha tedirgin olduğu, satıcıların da çok şey olmadığı, ya hacimin düşük olduğu bir hafta olacak bu hafta bana sorarsanız. Ama diyelim Cuma günü aldınız yükselişi gördükten sonra spekülasyon yapmak için aldınız. Yatırım için almamanız gerekiyordu. Spekülasyon yapmak için aldınız. Tutmaya da devam edilebilir. Tabii teknik disiplindeki göstergeleri sizin takip etmeniz lazım. Ama benim takip ettiğim projeksiyonda herhangi bir sıkıntı yok. Şu anda tutmaya devam edilebilir. Ellerin tetikte olması lazım. Ama 290 dolarları yeniden göreceğini, piyasaya yeniden göstereceklerini düşünüyorum. Ama ve lakin sonrası iyi olacak mı derseniz bunu söylemek üzücü olsa da hayır. Çünkü Türkiye'de ekonomi iyi değil ve ekonomi yönetimi ekonomiyi iyileştirmeye çalışmıyor. Enflasyonu düşürmekten vazgeçtiler. Faiz indirimlerine devam ediyorlar. Borsadaki şirketlerin durumunu sorarsanız dünyada yapay zeka rönesansı konuşuluyor. Biyoteknoloji, kuantum bilgisayarları, uzay madenciliği. Bizim borsada bunların benzerleri bile yok. Yani bunları yakalayamıyoruz. Çağın gerisinde o sektörlerde de karsız. Bir de ufak tefek portföy şirketlerin elinde oyuncak edilmiş bir borsa. Türlü türlü manipülasyonlar var. Hatta manipülasyon yapmış adam birebir sonra çıkıyor millete ahkam kesebiliyor. Yani Sıkıntı. Türkiye'de de durum sıkıntı. Borsa İstanbul'da da durum sıkıntı. Peki ne zaman biz artık kendi borsamıza, kendi Türk borsamıza bir Türk olarak yatırım yapabileceğiz? Bu ülkede yaşayan bir vatandaş olarak derseniz benim baktığım 3 tane ana unsur var. Herhangi bir borsaya yatırım yaparken bu geçerli. Bir, dünyadaki para miktarı, global likidite, para arzı ne derseniz deyin. Paranın artıyor olması lazım para miktarının. İkincisi, yatırım yapacağınız ülkenin ekonomisi. Ekonomi kötüyse o ülkede ya da kötüye doğru gidiyorsa daha da kötü yani, baştan eleyin. Üçüncüsü, yatırım yapmayı düşündüğünüz borsadaki şirketlerin durumu. Vizyonerler mi? Karlılıkları nasıl? Ne vaat ediyorlar? Bu üçte üç yapmamız lazım yatırım yapmak için. Çünkü daha kaybetme payımızı aza indirmek istiyoruz. Yanılma payımızı düşürmek istiyoruz. O zaman 3'te 3 yapmamız lazım. Borsa İstanbul'da böyle bir zaman gelir mi derseniz gelebilir. İleride hükümet değişir. Yeni gelen hükümet de ama güven verir. Yani sadece hükümet değiştiği için yaşanacak coşku kalıcı olmaz. Yeni gelen hükümetin de güven vermesi ve ekonomiyi iyi bir şekilde yönetmesi, yargıyı iyi bir şekilde bağımsız kılması gerekecektir. Bunun da olup olamayacağını gelecekte göreceğiz. Ama ben 29 Ekimlerimizi, Cumhuriyet bayramlarımızı gelecekte çok daha gururla, coşkuyla, Cumhuriyet düşmanlarını yok etmiş bir şekilde kutlayacağımıza inanıyorum. Piyasa yorumum bu şekildeydi. Özetleyecek olursak, Nasdaq'ta, S&P 500'de makro ölçekten durum pozitif. Kısa vadede illaki dalgalanmalar olur ama şu andan da alanların ben ileride güzel paralar kazanacağını düşünüyorum. Altın, gümüşte ibret alınacak olaylar oldu. Şu anda ne yapalım derseniz alım için bir fırsat yok. Almak için bir fırsat yok. Kripto paralarda toparlanamama devam ediyor. Kasım ayında bir toparlanma, Bitcoin'in 140 bin dolarlara çıkmasıyla da ufak bir altcoin rallisi görülebilir. Borsa İstanbul'da ise spekülasyon yapmak isteyenler ve şu anda yapmaya çalışanlar yukarı yönde tutabilirler. Hala birazcık daha çıkabilir. 290 dolarları da yeniden gösterebilirler. Ama tabii ki bu sırada çok büyük siyasi belirsizlikler ve riskler olduğunu da unutmamanız lazım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.